Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan coin, daha önce de vardı da size bir coin tanıtacağım arkadaşlar. Dotcoin arkadaşlar. Bu Dotcoin aynı Yescoin gibi çalışma sistemine sahip dostlar. Aynı şekilde bu Dotcoin'de işte bir miktar biriktirdikten sonra piyasaya sürülüp işte borsadan Binance hesabınızdan çekebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar şu Dotcoin'e girelim. İlk önce Telegram'a girdiniz. Telegram'a girdikten sonra arama yerine Dotcoin yazın. Ve böyle bir bota ulaşacaksınız. Böyle bota ulaştıktan sonra start dediğinizde burada let's go diyor arkadaşlar. Let's go'ya tıkladığınızda otomatik olarak giriş yapıyor. Evet arkadaşlar, şu an benimki iki yüz on beş bin dört yüz doksan beş. Bu nasıl ilerliyor? İşte bu X'in üzerine bir kere tıkladığınızda bu X büyüyor. dört olarak gidiyor. sekiz olarak gidiyor. Ondan sonra on iki olarak gidiyor arkadaşlar. Ee, sonra da on altı olarak gidiyor ve siz böyle biriktiriyorsunuz. Bu GameX ne olduğunu ben de bilmiyorum. Friends, buradan arkadaşlarınızı takip edebilirsiniz. Telegram User diyor arkadaşlar. Bir takip etme, yani bir kişiyi çağırdınız bin beş yüz alabiliyorsunuz sanırım. Ondan sonra arkadaşlar Earn diyor aşağıda. Burada invite bonus diyor. Buradan her işte çağırdığın kişi başına otuz bin şey diyor. Buradan arkadaşlar e, Spiranium, Spiranium'a girerseniz buradan artı yetmiş K verecek. Mesela community diyor. Siz buradan girip onları takip ederseniz elli bin de öyle verecek arkadaşlar. beş arkadaşınızı çağırırsanız yüz elli bin. on arkadaşınızı çağırırsanız üç yüz bin. İşte yüz arkadaşınızı çağırırsanız arkadaşlar üç milyon diyor. Yani bu kadar büyük bir miktarlarda kazanç sağlıyor. Arkadaşlar aşağıdan Yescoin'e girerek de yirmi bin, BunnyHop'a girerek yirmi bin, Play Catizen'e girerek de yirmi bin kazanabilirsiniz. Bunlar tamamen arkadaşlar güvenilir coinler. Bu coinlere oynayaraktan işte hmm, puan kasıp paranızı kazanabilirsiniz. Ondan sonra Boost var arkadaşlar. En sağda Boost var. Buradan yükseltme yapabiliyorsunuz. Mesela benim şu an iki yüz on altı bin T L param var. Yani iki yüz on altı bin T L diyorum. iki yüz on altı bin yüz doksan bir lira para var. Buradan on altı bine yükseltebiliyorum. Bu tıklama, daha hızlı tıklamak için. Bu şarj daha hızlı dolması için. Bak şu aşağıda, en aşağıda şarj var arkadaşlar. Buna bastıkça işte mesela yirmi dokuz saniye verdi ya. Ben şu an basıyorum buna. Buna basıyorum. Ben yirmi işte otuz saniye içinde bunu tamamlamam lazım. Tamamlamazsam, tıklamazsam olmuyor işte. Görüyorsunuz işte böyle.
Tıklayınca bitiyor zaten. dört x'ten sonra da yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada bunlar nasıl listeleniyor diye soranlar olacak. Arkadaşlar, Yescoin yazan yeri görüyorsunuz değil mi en üstte? Bu en üstte işte bu piyasaya sürüldüğü zaman işte topla falan bir şey diyecek. O gelince ben size göstereceğim. Oradan arkadaşlar tıklayıp işte Binance hesabınızda çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın, sizlerden ricam. Büyümeniz için sizin aboneliğiniz ve like'larınız çok önemli. Allah'a emanet olun. Bay bay.